Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Squeak'i kasacağız. Yani kupa kasacağız Squeak'e. Bundan önceki videoda da hiper şarj falan aldım, yani onu da izlemeyi unutmayın. Şimdi ben Squeak oynadım mı daha önceden? Oynamadım galiba. Ama yani bütün karakterleri biliyorum en azından. Ve Squeak'in ne kadar gıcık bir karakter olduğunu da biliyorum. Bu daha gıcıkmış. 88 canı kaldı kutunun. Bu arada Squeak bayağı sevmediğim, yani karşı takımda sevmediğim karakterlerden. Aslında oynaması eğlenceli olabilir ama yani şöyle bir şey yapsam. Ben niye öldüm? Bir dakika, bot değil mi bunlar? Arkadaşlar botlara buff getirmiş Supercell. İki kupa çok güzel. Bu niye bayıldı? Az önce kazanmadık mı biz? Arkadaşlar az önce kupa vermesine rağmen kaybetme hareketi yaptı Squeak. Tamam, bir el daha vurduk mu? Tamam. Ultisi de mükemmel ama yani yıldız gücü yok aslında. O yüzden ne kadar işlevsel olur bilmiyorum ama artık ne kadar olabilirse. Ay, yandaki kutuya da vurdu ama bunda vurmadı. Ara sıra vuruyor, ara sıra vurmuyor arkadaşlar. Bu arada benim şeyim var, mücevherim bayağı. O mücevherlerle kostüm almamı istediğiniz kostümler varsa yorumlara yazın. Maisie falan alacaktım. Sonra güncelleme geldi. Ben perşembe gelecek sanıyordum. Bir arkadaşım öyle demişti. O yanlış biliyor herhalde. Yani perşembe gelmiyor. Normalde de salı geliyor ama gün bayağı şey değiştiği için bu da değişti sanmıştım ama değişmemiş. Garip yani. Değişmesini beklerdim. Şöyle atsam hiçbir şey olmadı. Tamam. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, ne oluyor? Bir dakika. Bot tarafından yenildim az önce. Bottur herhalde, bilmiyorum. Çok yüksek ihtimal bot olması lazım. Bu XP'ye dönüştü. Bunlar daha mı fazla veriyor? Bana öyle geldi ama. Arkadaşlar 15 günlük de hediye veriyor. Yani yarın da verecek. Ondan sonraki gün. Üçüncü güne Miko verecek. Miko'yla bir 500 yapmamı çekerim bilmiyorum. Çünkü Miko bayağı güçlü bir karakter gibi geliyor. Miko'ya ama <clears throat> Miko'yu güçlendiremeyeceğim çünkü Crow'u hiper şarj almam lazım. Bir level Miko, bir dakika. Aa, içerik. Bir level Miko'yu kaç yapabilirsem artık. Şöyle şu karlı da alabilirsem. Tamam, aldım.
Tamam arkadaşlar. Botmuş, tamam, ben bot değil sandım tekrar bir önceki el gibi. Bilmiyorum, bot da olabilir yani bir önceki eldeki de, emin değilim. Bugünkü ikinci video, yarın video gelmeyecek çok yüksek ihtimal. Ondan sonraki gün gelir mi? Gelecek herhalde çünkü Miko falan geliyor yani. İkinci gün hediyesini bilmiyorum. İnşallah Star hediyesidir. Yani shorts videosu olarak falan yayınlarım olmadı en kötü. Şöyle bir şey yapabilsem ne olur? Evet, kazanırım. 3600 buraya 11 yükle. Aslında Squeak o kadar güçlü değil. Aa, kazanma serisi diye bir şey geldi bir de arkadaşlar. Yani üst üste kaç el kazanırsanız o kadar fazladan kupa kazanıyorsunuz. Bu 5 kupaya kadar artıyor diye biliyorum. Yani böyle böyle kasarsak baya baya, bunlar da bot. Yani o yüzden kupa kasmak daha kolay artık oyunda. Yani bunun için mutluyum açıkçası. Piper tarafından yenilmeyeceğim değil mi? Yok yani o kadar değil. O kadar noob değilsin, 22.000 kupasın ya. Yok artık arkadaşlar, 22.000 kupadayken de yani dibimizdeki bir Piper'a yenilmeyelim. Bu kostüm baya güzel. Aa, bu kostümü de alabilirim aslında. Hayır hayır hayır, bot Griff tarafından öldürüldüm. 5. oldum aslında, kazandım sayılabilir mi? Yok. Kazanma serisine 0 verdi. Ama bu düşüyor mu ki acaba? Onu bilmiyorum arkadaşlar. Şu Colt kostümünü verecekler bir de. Büyük ihtimalle 13. veya 14. günde verecekler. 14. günde ne verecekler onu bilmiyorum. Çünkü 2 tane altın vardı. Yani o yüzden bilmiyorum ne vereceklerini ama değerli bir şey verecekler ki hiper şarj verirlerse çok iyi olur. Rastgele bir hiper şarj mesela. Bir önceki hiper şarj kime çıktı söylemeyeceğim. Bir önceki videoyu izleyip görebilirsiniz. Pearl varmış burada. Tamam. Bu arada Squeak'i de bir önceki videoda açtık. Onu da izleyebilirsiniz. Bir önceki videoyu izleyin bence yani. Bir sürü hiper şarjlı karakterle falan oynadık yani. Hayır, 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 hayır. Sakın dönüşme, hayır. Tamam. Şuradan şunu Colette'e atalım. Tamam. Leon var burada. Klon sandım bir an ama klon değilmiş. Tamam gel. Bay bay. Bu pin çok çok iyi bu arada. Bedava büyük ihtimal bu pin ve çok iyi yani. Kullanmanızı tavsiye ederim. Dislike'tan daha iyi en azından. Ve ne videosu istiyorsanız yorumlara yazın. Bir tek Brawl Stars kanalı oldu çünkü kanal. Yani başka hiçbir içerik yok şu an. Tamam. Merhaba. Görüşürüz. Bu kostüm de güzel aslında.
Ama kazanma serisi bakın artı 2 verdi mesela. Bu kazanma serisi çok iyi oldu arkadaşlar. Ama şeyler kalktı, bonuslar falan böyle iki katlı falan yapıyordu. Her şeyi, bir sürü altın, kroma kredi. Gerçi kroma kredi de kalktı oyundan şu an. PES falan gelecek oyuna. O yüzden görevleri biriktirin derim. Ama görevler gidiyor değil mi? Günlük görevleri yapın ama diğer görevleri biriktiriliyor diye biliyorum. Biriktirirseniz yani daha iyi olur çünkü ya bu sezonu bitirmediyseniz bitirin çünkü bu sezonda yani bu sezonda da aslında fazla bir şey yok. Yani Brawl Pass'i alanlar için önemli bitirmek çünkü kostüm veriyor Charlie'ye ama onun dışında pek bir şey yok yani. Elmas falan var yani. Brawl Pass'i tam bitirmiyordum ben de mesela geçen sezonda tam bitirmedim. Elması aldım sonra bıraktım. Çünkü diğerleri gereksiz yani. Kredi falan veriyor da yok. Kredi 75 veriyor arkadaşlar. Şu an ama 100 verecek ve star hediyeleri olacak. Şeyde. Brawl Pass'in ücretsiz yolunda. Elmaslar paralı yolda da olacak. Yani bayağı bir sürü bir şeyler oluyor arkadaşlar. Bayağı bir değişti yani oyun. Burada Hank var çok yüksek ihtimal aynen. Hangi kostüm istiyorsanız bu arada yorumlara yazın yani. Ben şu an alabilecek bir kostüm gelmiyor aklıma. Yeni güncellemede de bir tek o Spike kostümü güzeldi. Onun dışında pek bir şeyini beğenmedim güncellemenin. Yani bakayım beğendiğim bir şey var mı güncellemede? Yani Crow hiper şarj geldi. Bir tek onu beğendim. Onun dışında hiçbir şey beğendiğimi söyleyemem yani. Bir tek o güzeldi. Feng'e geldi, Edgar'a geldi. Çok sevdiğim karakterlere geldi. Artı 3 oldu mesela bakın. Yani artı 4, artı 5'e kadar gidiyor diye biliyorum. Yani 15 kupa alabileceğiz. Yine bot. Ama şu Griff'ten korkuyorum çünkü hep bu Griff'leri iyi oynuyor. Ben Griff pek iyi oynayamıyorum zaten. Bu arada cidden içerik şu an kıtlığı var kanalda. Bir tek Brawl Stars çekiyorum, o da yani olmuyor. Bula yardımcı oldum niye bilmiyorum. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Onu hiç söylemiyorum. Yani video dışında söylüyorum. Ay, video sonunda söylüyorum. Hayır, video dışı falan değil. Hayır, ölme ölme ölme. Kazanma serisi bozulur yoksa. Bu kazanma serisi de işte kaybettirmemeyi falan, maçı satmamayı falan herhalde önlemek için yapıyorlar, bilmiyorum.
Hayır. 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 Sakin. Hayır. Hayır. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hayır. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Ne oluyor? Bir dakika. Kazanalım arkadaşlar, o yeter şu an. Çünkü artı 15 kupa almak çok fena bir şey yani. Ya, ama kazanamadık. Niye beni öldürdün şimdi, Barley'i öldürmedi? Bu da ayrımcılık var. Ama düşüyor mu düşmüyor mu onu bilmiyorum arkadaşlar. Yani onun hakkında bir fikrim yok. Bu arada hiç video kesmeden yapacağım çünkü bir tane daha video çekmeye çalışacağım. O çok düşük bir ihtimal ama. Yani ne videosu, Brawl Stars çekmeyeceğim herhalde. Brawl Stars çok fazla oldu çünkü. Kanal Brawl Stars'a dönüştü. Roblox çekebilirim. Sonra PUBG. Ama PUBG çok uzun sürüyor arkadaşlar. PUBG de izlenmiyor. Yani ne izliyoruz? Super Bear izleniyor. Ama onda da sandık açma falan yapmam gerekiyor. Yoksa onun dışında speedrun izleniyor. Ama speedrun da yapamam. Çünkü 3 kere yapmış olacağım speedrun'ı. Yani çok fazla oluyor arkadaşlar. Ciddi ciddi bir tek Brawl Stars var kanalda şu an. Alabilir miyim seni? Alabilirsem çok iyi olur, bir şey değil mi? Yok, almayayım ya. Ne gerek var? Evet, 100 kupa yapayım en azından bir karakteri. Arkadaşlar eğer birinci olursa karakter tam 100 kupa oluyor. <clears throat> Yani 500 falan yapamam çünkü yeni aldım, yani fazla oynamayı da bilmiyorum açıkçası. Channe'nin niye kedi gibi bakıyor bilmiyorum. Yani benim bir arada bir tane hesabım vardı, 50 bine falan kasacaktım, o ne oldu bilmiyorum. Fazla izlenmedi diye devamını çekmedim galiba, onun devamını çekebilirim aslında. Hayır, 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 kabul etmiyorum. Tamam, öldü. Hayır, onu alma. Bak ama olmuyor ki ya. Yani kanka botsun yani. Bot mu bilmiyorum. Bot çok yüksek ihtimal. Bu arada 4 kupadan aşağısı izlenmiyordu. Yani savaş günlüğüne yazılmıyordu. Yazılıyor mu artık? Yani onu da bir bakacağım şimdi. Bir karakteri 100 kupa yapabilirsek. Daha 100 kupa zor yapıyorum yani. 500 falan hiç yapamam. Sen gel. Tamam. O kazanma şeyi de çok iyi bu arada. Artı 5 kupa falan yani bayağı iyi. Ama seri bozulunca direkt yani baştan yok oluyor. Ultiyi sana harcamayacağım. Ultiyi bunu harcamamam lazım. Bir dakika, hayır. Hayır. Tamam, çok güzel. Ama orada bıraktın yükleri. Arkadaşlar Otis'e team bunlar çok yüksek ihtimal. Tamam. Şimdi karakter 100 kupa mı oluyor yoksa 102 mi? Seri falan yokmuş. Tamam, 102 100 kupa oldu direkt. Altın sesi geldi galiba, aynen.
Ve gördüğünüz gibi direkt 100 kupa geldi. 890 XP mi? Bu arada burası da değişmiş. Yani hiç gerek yoktu aslında buranın değişmesine o kadar. Bu arada hala 50 tane altına ihtiyacım var. Tamam, videoyu kapatmadan önce bir dakika şu ücretsizi alayım bari. Nerede o? Tam 15 altın. 15 altın. Bir kere daha doldurursam onu Crow'un hiper şarjını alırım. Çok rahat alırım hem de. Yeni hiçbir kostüm gelmedi. Anladığım kadarıyla evet. Gelmemiş. Gelmiş. O Otis'in kostümünü de almam bu arada. 5000 mücevher olsa da almam. O zaman abone olup like etmeyi unutmayın. Bay bay.